Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anadolu'nun derinliklerinden gelen büyüleyici ve gizemli bir efsaneyi konuşacağız. Şahmaran Efsanesi. Bu kadim hikaye, yılanların kraliçesi Şahmaran ve onun sır dolu dünyasına konu alıyor. Peki, bu efsane bize ne anlatıyor? Şahmaran'ın hikayesindeki gizemleri birlikte keşfedelim. Şahmaran, yarı insan yarı yılan olarak tasvir edilen büyüleyici bir mitolojik figürdür. Yılanların kraliçesi olarak bilinen Şahmaran, bilgeliği, şefkati ve güzelliğiyle tanınır. Efsaneye göre, yer altında bir mağarada yaşar ve insanlardan uzak durur. Peki, Şahmaran'ın bu kadar gizemli olmasının ardında ne yatıyor? Onun kim olduğu ve nereden geldiği hakkında neler biliyoruz? Şahmaran Efsanesi, Cemşab adında bir gencin tesadüfen Şahmaran'ın yaşadığı mağarayı bulmasıyla başlar. Cemşab, Şahmaran'la karşılaşır ve onun büyüleyici dünyasına adım atar. İkisi arasında güçlü bir bağ oluşur, ancak Cemşab'ın dünyaya dönme arzusu bu dostluğu sınar. Peki Cemşab geri dönebildi mi? Bu hikayenin sonunda bizi nasıl bir trajedi bekliyor? Efsanenin trajik kısmı Şahmaran'ın ölümüyle ilgilidir. Rivayete göre Cemşab'ın sırrını ifşa etmesiyle Şahmaran, insanlara zarar vermemek için kendini feda eder. Şahmaran'ın ölümünün ardından onun bilgeliği ve iyiliği insanlar arasında yayılır. Bu fedakarlık hikayesi Anadolu'da nesilden nesile aktarılan bir ders haline gelir. Şahmaran'ın ölümü, onun efsanesine nasıl bir anlam katıyor? Şahmaran Efsanesi, sadece bir mitolojik hikaye değil, aynı zamanda Anadolu ve Orta Doğu kültürlerinde derin izler bırakan bir öğreti olmuştur. Şahmaran figürü, resimlerde, el işlerinde ve halk masallarında sıklıkla yer alır. Peki, bu efsane günümüzde nasıl yaşatılıyor? Şahmaran'ın kültürel etkisi ve modern toplumdaki yeri hakkında neler söyleyebiliriz? Efsaneler, genellikle derin anlamlar ve mesajlar taşır. Şahmaran Efsanesi de bu açıdan zengindir. Bilgelik, sadakat, fedakarlık ve ihanet gibi temalar bu efsanenin merkezinde yer alır. Bu bölümde Şahmaran efsanesinin derinlerinde yatan semboller ve mesajları keşfedeceğiz. Bu efsane bize ne öğretiyor? Şahmaran'ın hikayesinden çıkarılacak dersler nelerdir? Şahmaran Efsanesi sadece bir mitoloji değil, aynı zamanda insanlığın en derin duygularını ve deneyimlerini yansıtan bir hikayedir. Bu kadim efsanenin büyüsüne kapıldıysanız, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.